Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Diana. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekeceğim. Evimiz her ne kadar küçük olsa da şöyle koyayım sizlere. Her ne kadar evimiz küçük olsa da arkadaşlar zaten iki kişi yaşıyoruz, arkadaşım ve ben. Onun kanalını da zaten vereceğim size. Hmm, bu videonun adını söylerim yani. Kanalının ya da linkini. Bir şeyler yaparız. Her neyse. Linkini bırakacağım yani kanalın. Her neyse arkadaşlar. Bugün ev turu yapacağım. Banyonuz nerede diye sormayın. Banyomuz yok. Kanka banyomuz neden yok? Çünkü eve sığmadı. Evet. Bana oda yapmasaydık belki. Evet, sen benimle de yatabilirdin. Niye ayrı oda istedin ki? Ne bileyim. Her neyse. Ee, duş <laughs> almak istediğimizde hamama giriyoruz. Hamamımız var. Hiç değilse neyse. Ee, arkadaşlar şimdi böyle göstereyim. Biz zaten bu evde geçeceğiz. İler, ileriki zamanda daha büyük bir eve taşınabiliriz. Burada bir tane otomatımız var. Böyle oturup mesela sen demin otomattan içecek almıştın ya. Hatta alayım şöyle. Şöyle oturup içeceğinizi rahatça içebilirsiniz. Da bakalım. Burada şezlong var güneşlenmek için falan filan. Burada biraz atıştırmalıklar var ve yedek eşyalar. Burada elimizi yıkamak için musluk ve tuvalet. Evet. Eğer bu videoya şey bol like atarsanız ev turunun part ikisini çekeceğim ve şey hamamı da göstereceğim size. Ama like atmanız lazım. Burası masaj aletleri, böyle oturuyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz. Çok çok iyi bir <laughs> şekilde masaj şey oluyor. Burada da böyle havuza girdiğiniz zaman şöyle mesela dinlen böyle çıkıyorsunuz falan işte havlunuzu kendinize sarıyorsunuz, oturuyorsunuz burada dinleniyorsunuz, sonra tekrar Allah tekrar böyle havuza girebiliyorsunuz. Yani oturak bu da. Sonra salonla mutfak birleşik bu arada. Yine söylüyorum, zaten iki kişilik evden ne bekliyorsunuz ki arkadaşlar? İki kişilik ev yani bu kadar oluyor. Yani ondan sonra o böyle koltuğumuz var.
Kendi odanı kendini tanıtmak ister misin kanka? Olur. Zaten ben yakında ayrı eve geçeceğim. Sen de kendine göre düzenli edersin. Ya da sen de taşınabilirsin galiba, değil mi? Aynen, ben de taşınacağım. Sitede falan oturacağım. Neyse, şu anlık öyle bir düşüncemiz var da şu anlık öyle bir şey yok. Neyse ben telefonumu alayım da. Burada mutfağımız var falan filan. Market alışverişine de gitmemiz lazım. Buzdolabı yok. Yani buzdolabı derken buzdolabının içinde yiyecek yok. Aynen. Slime var. Slime'ı burada oynayıp niye bıraktın <laughs> sormuyorum bile. Waffle makinesi falan. İşte böyle burada kupa bardak, kupalı konuşamadım. Neyse. Burada bardağımız var, çay bardağı. Burada da işte kurdeleli bardak kupalarımız var. Biz bunlarla sabah ayılamadığımız için kankamla ben bu bardağı alıyorum, o da diğer bardağı alıyor. Yani kup, bardak derken kupa. Ben niye bugün kupa diyemiyorum? Bilmiyorum. Kurdeleli kupalarımızı alıyoruz böyle. Sonra gidiyoruz burada oturuyoruz ve kahvemizi içip ayılıyoruz. Her neyse. Alalım telefonda. Kanka senin odana geçiyoruz. İstersen sen göster kendi odanı. Tamam. Kamerayı ver. Arkadaşlar burada iki kişilik ranza var. Çok sorgulamayın aslında. Yani burası bildiğiniz, bildiğiniz. Yani benim odam. Burada çalışma masam var. Sonra burada laptop vesaire, tablet, telefonum var. Giysi dolabında kulaklık, sonra işte birkaç edevat, aletler <laughs> ve giysilerim de var. <laughs> Önemli olan. Zaten olması gereken giysi de neyse. İşte böyle oturan var. Oturuyorum, laptopa falan bakıyorum. Böyle burada oturup hayal, işte burada oturup şeye bakıyorum. Yazılım yapıyorum burada. Durun bir saniye. Bakın böyle yazılım yapıyorum burada uzanarak. Sonra burada da uyuyorum bildiğiniz. Ya, aa, uyuyorum işte. Buralar lambam var. Çok bir şeyim yok odamda. Onun odası daha bayağı bir iyi. Neyse. Kanka kendi odanı da kendin göster. Tamam. Bu arada ev turunun part ikisi de gelecek yani. Hiç banyonuz yok falan demeyin. Banyomuz şeyde. İkinci katta. Değil mi? Aynen. İkinci katta yıkanıyoruz. Çünkü bu üst kata sığmadı banyo. O yüzden böyle tasarlamak zorunda kaldık.
Ama ikinci katta da güzel şeyler var. Mesela sinema odası falan var değil mi kanka? Aynen. Belki videodan sonra sinema izleriz aşağı katta. Aynen. Neyse. Ay telefonum düştü. Gör, görmüştünüz burası arkadaşımın odası. Burası da benim odam arkadaşlar. Burada böyle oturup bir şey, oturuyorsunuz. Bakın burada da benim <laughs> kedim var. Merhaba tatlım. Ne yapıyorsun? Ben niye kediye ne yapıyorsun diyorum. Gelin siz de arkadaşlar. Kanka iki dakika Tombiş'e sen baksana. Tamam ver Tombiş. Tombiş aslında onun kedisi ama birlikte yaşadığımız için bizle kalıyor. Bazen benim odama bazen onun odasına gidiyor. Belki kendi evime taşınınca kendime evcil hayvan da alabilirim. Ne dersiniz? Yani bu tür videolardan hoşlanıyorsunuz. Hani şey bu tür videolardan hoşlanıyorsanız çekeriz. Ben takipçilerim için her şeyi çekerim. Ne var ki bunda? İşte arkadaşımın odası. Burası da benim odam. Burada böyle oturak var. Pardon. Bur adını, adını unuttum. Neyse. Burada oturuyorsun falan. Burada benim sandalyem var. İşte kitap okumayı çok sevdiğim için bırakayım şunları. Kitap ok- okumayı çok sevdiğim için burada şey var. Tabii ben şey yapıyorum böyle. Biyoloji araştırıyorum falan. Burada benim bir tane Allah özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Ee, burada benim bir tane daha kulaklığım var. Ben kulaklık çok değiştiriyorum. Yani ne yapayım, masa başı işinde de böyle oluyor. Burada yazılım yapmak için bir tablet var. Bakın bu. Hepsinde biyoloji var. Aslında doktor olmak istiyordum da küçükken. Olamadım. Yapacak bir şey yok. Ben de araştırıyorum öylesine. Oyuncuyum en azından. Oyuncuyum arkadaşlar. Dizi, bazı dizilerde ben oynayacağım. Kendi dizilerimi de çekiyorum ama bazı dizilerde ben kendim de oynayabiliyorum. Hem yönetmen hem oyuncu olarak yani seslendirme de yapıyorum. Yani bil, her, her iş yapabiliyorum. Her iş elimden geliyor. Neyse. Burada benim tokam <laughs> var. Burada da arkadaşlar sen çocuk değilsin, oyuncak saklamanın anlamı yok dediğinizi biliyorum ama ben küçüklük oyuncaklarımı saklamayı çok sevdiğim için ee, hatta tripod'dan çıkayım. Tripod ağırmış bu arada. Neyse. Çok sevdiğim için böyle eşyalarımı saklıyorum. Bakın burada birkaç kıyafetim ve eşyalarım var. Bu çantanın içinde de birkaç eşyam var kalmış. Bu da benim yedek telefonum arkadaşlar.
Zaten bunu da genelde senaryoları okuyorum. Burada bakın küçüklük oyuncaklarımı saklamışım. Eğer ileride bir çocuğum olursa diye ona veririm diye sakladım. Bunu da buna sarılmadan uyuyamıyorum. Bu benim uyku arkadaşım. Aa, yeter. Özür dilerim arkadaşlar. Bu benim uyku arkadaşım. Buna sarılıp uyuyoruz. Bunu da aksesuar olarak aldım. Bir önemi yok. Kurdeleli halım var. Bardakta da gördüğünüz gibi. Burada da dolap bu şekilde. Ve parfümüm var. Ay. Genelde için bu oyun bana tuhaf geldi. <coughs> Sesim gitti, pardon. İşte böyle parfümüm falan var. Ve burada da o deminki gösterdiğim kıyafete uyumlu bir kurdele var da. Takayım isterseniz şöyle. Şöyle duruyor yani, çok bir şey yok. Saçlarımı kestirmeyi düşünüyorum. Kesme diyorsanız like atın abone olun. Ke- kes diyorsanız yine like atın abone olun. Her türlü olun. Neyse tripodu alayım ya yine de. Benim odam da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir çay koyayım ya, içeceğim. Bakın burada pasta süsü var. Süslemek için. Neyse. O zaman herkes şey yapsın. Kanka biraz konuşmak ister misin arkadaşlarla? Evet. Kankamın kanalına da abone olabilirsiniz. Evet. Benimkisi Cansu Ergün Can Can kanalımın adı arkadaşlar. Orada bir sürü, sadece Toca Life değil, Gacha Life gibi bir sürü oyunla videoları çekiyorum. Ama Toca Life'da, Toca Life'da kankam olduğu için arada buluşuyoruz. Yani Toca Life videoları çektiği zaman beni de çağırıyor. Evet. Yani evet. Dediği gibi arkadaşlar. Biz şeyle mesela çok iyi anlaştığımız için şey yapıyoruz, birlikte yaşıyoruz. Değil mi kanka? Alt katta da bizim diğer arkadaşımız var da. Diğer arkadaşımın odası alt katta. Yani çoğu şeyi alt kata yaptık. Üst katta çok bir şey yok arkadaşlar da. Zaten şey yapacağız. Diğer arkadaşımızın yanına gideceğiz. Onlar diğer arkadaşımız adı, adı da Sonya. Yani Sonya'nın yanına gidebiliriz.
Evet. Belki ilerleyen zamanlarda soru cevap da çekebiliriz bu evde veya taşındığımız evde. Bence hem bu evde hem de taşınacağım evde çekebilirim ben. O taşınacağım evde tek başıma yaşayacağım. Sonya, Sonya'yı bilmiyorum. Sonya galiba taşınmak istemiyor. Bu evde yaşamak istiyor. Ama biz kankamla taşınacağız. Ayrı evde yaşamak istiyoruz. Çünkü üç kişi yani bir kişi altta, iki kişi üstte kalıyor ve biz onu dışlıyormuş gibi hissediyoruz ve bu bizim moralimizi bozup üzüyor. Evet. Keşke o da yanımızda odası olsaydı ama o da bu kadar sığdı. Neyse. Kısa bir zaman sonra hepimiz kurtulacağız. Tabii yine buluşacağız da. Sonya'yı da göstermemi istiyorsanız like, bolca like atın. Abone olun. Görüşürüz.